Arkadaşlar merhaba. Bugün arkadaşlar tekrar video çekiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar dün bir tane video atmıştım. Teyzemle video diye arkadaşlar. Ama arkadaşlar unuttuğum bir şey oldu arkadaşlar. Ee, arkadaşlar unuttuğum bir şey neydi söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben arkadaşlar birinci bölüm yapmayı unuttum. Bu oyunu arkadaşlar yani bir günde de hemen bitiremezsiniz arkadaşlar. Ben arkadaşlar, arkadaşlar videodan sonra birazcık kasmıştım arkadaşlar. Ay, anladınız? Ondan dolayı arkadaşlar şimdi tekrar başlayacağım. Şimdi arkadaşlar bu e, en, az, en son arkadaşlar altıncı yere kadar gelmiştim. Epey bir kasıldım arkadaşlar. Hatta bu kıyafete kadar falan geldim. Efsane bir kıyafet gördüğünüz gibi. Hemen çıkalım. iki milyon. Gençler ben intihar ediyorum artık. Ben bu hayattan sıkıldım. Bu nedir ya? Lan bu hayat bağlılığı nedir? İntihar ediyorum. Vay vay. Kafama geliyormuş. Ay var ya ne gülerim gençler. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar tamam geldim. Şimdi arkadaşlar ilk tekrar içmeyeceğim bu sefer. Böyle arkadaşlar gaz. Arkadaşlar. Te Teyzem oyunda arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Videoyu bir dakika durdurmam gerek. Arkadaşlar birazcık ilerledim. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da şu an teyzem yatıyor arkadaşlar. Oynamadığına bakmayın. Ee, teyzem arkadaşlar e, namaz kılıyor da arkadaşlar. Ondan dolayı şöyle şamarı manyağı edeyim ben. Allah. Şu an arkadaşlar telefonu da yanımda, istiyorsam oynatabilirim. Hatta bakın şu an A F K'yım. Bak oynatıyorum. Bak hatta kendimi dö döveyim. Şabarını. Arkadaşlar bu arada yeni adım nasıl? Bobby on beş kırk beş. <laughs> Helikoptere döndüm arkadaşlar. Siz var ya bunu benim teyzemin telefonundan görecektiniz. Şu an ben uçuyorum. Garibim. Buglandım. Öldürmeyeceğim de kendimi. Şey vuracağım. Tamam arkadaşlar canım bu kadar azaldı ya. Şimdi yaktım sana. Puh. Damu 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 da. Damu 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 damu. Shira. Fuck you, Shira. Arkadaşlar gördünüz mü az kala ölüyordum. Neyse arkadaşlar ben mekanıma gideyim. Arkadaşlar bu arada benim gibi böyle kıyafet almak istiyorsanız arkadaşlar altıncı ay pardon beşinci katmana kadar gelmeniz gerek arkadaşlar. beşinci katmana da gelmek o kadar zor ki arkadaşlar. Benim hemen böyle bir milyon falan yaptığıma bakmayın arkadaşlar. Epey uğraştım. Herhalde bir de süreyle oynuyorsanız düştünüz. Ay pardon arkadaşlar. Süreyle oynuyorsanız arkadaşlar yandınız. Neden söyleyeyim arkadaşlar.
Ben arkadaşlar böyle bir saat, iki saat, üç saat, dört saat falan oynadım arkadaşlar. Ya da abartmıyorum. En az altı saat, yedi saat falan oynadım da böyle yapabildim arkadaşlar. Bu oyunu arkadaşlar oynamak çok zor. Buradan oyunun yapımcılarına sesleniyorum. Oyunu birazcık daha kolay yapsınlar. Sunucu mu yok mu? Sunucu. Ne? Zemin altı da sunucu bu ne? Ya bu ne sunucusu? Arkadaşlar tam yedi yüz müydü? Yok. Ay yedi yüz elli miydi diyecektim. yedi yüzmüş. Bu ne lan? B T C dekor. Gençler elbet bilmişsinizdir annenizden bakın babanızdan. B T C Türk'ü biliyorsunuzdur. B T C dekor yazıyor. Yani galiba B T C Türk şeyi gelecek. Ay ne komik olur. Teyzem şu an ben yanında. Hayır. Ben hemen paramı alayım da ondan daha önünde olayım. Asla birine bir şey vermek istemiyorum. Ama bu kadar da kazanmamın sebebi arkadaşlar teyzeme benim geçmem. Arkadaşlar şuradan teyzemi de hemen yanıma getirdim de hiç gülmek zorunda falan kalmıyorum. O kadar var ya bir zıbanacağım, bir vuracağım. Aha şimdi emeği bak oldu. Gençler enerjim bitti. Hayır, hayır, hayır. Yandık gençler. Enerjim bitti. Arkadaşlar bu arada dün attığım videoyu arkadaşlar hemen bir kişi izlemiş. Ona çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar bir kişi izlemiş. Ondan sonra da bir tane abone gelmiş. Arkadaşlar size şimdi gösteremedim. Ama arkadaşlar daha demin teyzem e, hani şu dağlar var ya, şu dağlar. Onların üstünden geçti. Yok artık ya. Arkadaşlar ben bir daha bir bana teyze. Arkadaşlar. Lazere pompa attım ya arkadaşlar. Ondan öldüm. Ya lazere pompa attığım için öldüm ya. Bir daha böyle bir şey asla yapmayacağım. Onu dedikten sonra bir saniye sonra na ben. Allah şunu. Bakın arkadaşlar sayıyorum. Bak şimdi katları sayıyorum arkadaşlar. Bu bu birinci kat arkadaşlar. Ya yavaşlayayım ben. Bu birinci kat arkadaşlar. Hangi katta arkadaşlar kıyafetin olduğunu gösteriyorum. Bu birinci kat. Ay, bu ikinci kat arkadaşlar. Bu üçüncü kat. Ve arkadaşlar dördüncü kattan arkadaşlar bu kıyafetleri alabilirsiniz.
Çok garip gözüküyor lan şu an. Gençler ayağıma bakın bir dakika. Ayağıma bakın. Bakın bir yandakine bakın, bir de benim ayağıma bakın. Oha nasıl nasıl oluyor bu? Bir dakika, benim acil bunu içmem gerek. Arkadaşlar I believe I can fly. Arkadaşlar onu dedikten sonra bir saniye sonra ben arkadaşlar bakın şimdi iyi izleyin. Allah Allah, ben buraya acaba bunu açsam ne olur? Gerçekten abi atınca ölüyorum. Bu ne saçmalık ya. Ay dünyada ben bu kadar saçma bir şey görmedim yeminle. Yani ben böyle bir şey ya. Ağır çekimde yürüyen ben ya. Bu ne? Arkadaşlar bu arada yoruma tuttuğunuz takımı yazar mısınız? Neden şimdi tuttuğunuz takımı söylediğimi söylemeyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şimdi kırmızı takı yerdeyim ya. Tam önümde de seri var galiba, bakayım. Evet abi galiba tam önümde. Evet abi tam önümde de arkadaşlar seri var ya. Birleştir abi Galatasaray ya. Aklıma o geldi. Aklıma da oradan takım geldi arkadaşlar. Sizin takımınızı çok merak ediyorum arkadaşlar. Yorumları lütfen yazar mısınız? Genellikle yorumları hiç kimse yazı yazmıyor. Bomboş böyle. Çöp. Çöp taşar. Haydi bismillah. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar tamam. Bir şey söyleyeyim bir dakika. Benim teyzemi nasıl öldürmem gerek? Yine daha demin kanadım değiyor. Ama bak vururken bir kanadım. Neden? Arkadaşlar böyle yürüdüğünüzü düşünsenize. Bir saate eve varırsınız böyle gerçek hayatta. Acaba şöyle bir kod yasamış olur mu? Ya keşke olsaydı. Çok hızlı olur böyle. Flash. Flash McQueen.
Arkadaşlar bu arada hani E M R S Y M kanalını biliyorsunuzdur. Arkadaşlar elbette E M R S Y M kanalını biliyorsunuzdur değil mi? Evet yani biliyorsunuzdur arkadaşlar. O kanalı arkadaşlar diyelim bizim benim sitemde ve E M R S Y M'nin sitesinde arkadaşlar oturuyorsanız beni veya E M R S Y M'yi bulmak istiyorsanız arkadaşlar diyelim beni buldunuz. E M R S Y M'yi arkadaşlar bulamazsınız. Neden söyleyeyim mi? E M R S Y M arkadaşlar İstanbul'a gittiler. Ama arkadaşlar elbet geri gelecekler. Aa doğru ya. Teyzemi uçurmuştum. Mars'a göndermiştim. Yo hah! Arkadaşlar daha demin görmediniz de videoyu kaydını durdurdum. Galiba teyzemi ben Mars'a uçurdum. Neyse arkadaşlar. Artık teyzemin bir namazı biterse artık oyuna katılacak da. Tabii biterse. Ay. Ay. İçim bunaldı be. Bir gelemedi teyzem. Arkadaşlar ben bir teyzeme bakayım da bir dakika. Ve arkadaşlar artık teyzem sonunda arkadaşlar namazdan geldi. Şu an durduğuna bakmayın. Birazdan oynamaya devam edecek. Hatta bir sesini de duysun. Ay sesini duyun. Artık teyze.
Merhabalar. Merhaba.
Evet arkadaşlar gördüğünüz duyduğunuz gibi teyzem geldi. Zaten niye çizgi öldürmüyoruz. Hadi artık teyze artık. Hah geldin mi? Hadi bir hareket et de görsünler.
Geldim.
Hah tamam. Şimdi gel lan buraya.
Eyvah eyvah eyvah. Ay.
Esselatu vesselam. Bana bak English. Ben öldükten sonra nedense işte solucan o solucana geldi. Solucan oluyor.
Neredesin?
Kendime kanımlayın, eşyalarımı alacağım. Sen benim yeni kıyafetimi gördün mü?
Hayır.
Yeni kıyafet yapmadım da oyunda yeni kıyafet var. Böyle dördüncü kata gelince oradan alabiliyorsun.
Neredesin? Gel çabuk. Hadi gel dövüşelim.
En alt katı saymazsan üçüncü kat oluyor. Dur kıyafetimi giyeceğim. Giydim. Arkadaşlar baksanıza çok havalı değil mi kıyafetim?
Oo.
İşte geliyorum bir şey demeden. Neredesin lan korkak tavuk? Aha gelmiş korkak.
Gel neredesin?
Gel lan ortadayım kör.
Oo. Kıyafetin çok güzel.
İşte geliyorum. Lan beni yerin dibine soktu. Yerin dibinden sana vuruyorum. Bir dakika zıplayayım. Aa zıplama tuşunu unuttum ben ya. Böyle beni bir, böyle beni bir.
Oo, sen bu kıyafeti nasıl aldın?
İşte geliyorum.
Ben de alayım.
Dördüncü kattan.
Yuh!
<laughs>
Öyle bir fırlattın ki beni.
Bana baktın agu agu buku kuku buku. İşte geliyorum. Bir şey demeden, dağları geçmeden. Ne kadar geç basarsam tam iksiri o kadar seni şamarlarım. Ama şimdi basacağım artık. Sinirime dokunmaya başladım. İşte geliyorum bir şey demeden, dağları geçmeden.
Gel neredesin, neredesin?
Puh. Nasıl vurdum ama?
Sen zıplıyorum, ne ara vurdun bana?
Zıplarken havada vurdum ben. Aha gücüm bitti, gücüm bitti. Hadi vuramadım. Lan bir yerinde dur. Gel lan buraya. Ha ha. Arkadaşlar şu an <laughs> teyzemin maslı uçurdum. Hayır. Gücüm bitti. Sıçtık gençler, kaç. Saklanmam gerek. <laughs> Saklandım, bu benim. Bu keriz beni burada bulamaz. <laughs> Keriz vallahi ama beni bulamıyor.
Muhammed Adem son
Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben videoyu durdurmuştum arkadaşlar. Ya video kaydını kesmişim arkadaşlar. Unutmuşum. Videonun yarısı gitti. Ben diyorum bu neden ilerlemiyor yandaki süreç.
Daha iyi, teyzen geldikten sonrasını seyrederdi.
Yok. Senin geldikten sonra sırtının yarısı falan gitti.
Hadi ya.
İnsan korkak tavuk neredesin lan?
Bulamazsın ki.
<laughs> Aha kayın.
Kopya çekmek yok. Kopya çekmek yok.
Gençler kayanın üstünde. Kayanın üstünde. Aman Allah'ım kaç kaç kaç.
Gel. Gel.
Gelmiyor. Gelmiyorum, siktir git.
Çok ayıp, öyle konuşma.
Hoş hoş. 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 Hoş hoş boş. Boş hoş. Boş. Kodu boş hoş. Honnu pokotoçu şonkuçu kutu.
Eyvah, eyvah. Satın almaya girdim. Gücüm gitti, hayır. Eyvah, gücüm gitti.
Satın almaya mı girdin?
Gücüm gitti. Bu da bas, basıyorum basıyorum içmiyor ya bir türlü içmiyor.
Lan sen neredesin ya?
Ortalardayım, nerede olacağım?
Ben de ortalardayım.
Çimenlik, çimenliklerdeyim.
Ya ben ortalardayım zaten. Ben ortadayım. Aha korkak tavuk.
Hani?
Buldum seni.
Gördün mü beni?
Buldum.
Ha.
Şimdi sana.
Al sana, al sana, al sana.
Abi bana yapın.
Al sana. Hayır. Gücüm gitmeden bir daha vurmalıyım.
Gel lan buraya, ben sana vuracağım.
Eyvah, gitti gücüm.
Şimdi sıçtım bacana. Puh.
Ya beni satın almaya, <laughs> satın alma yerine attın.
I am the Pablo, Pablo the Pablo, let me the Pablo, Pablo the Pablo, hanıma da çi, yine de boy, the margino, yine de boy.
Ama olmaz ki böyle.
Hanıma da çi, dinama the boy, the margino, hanıma da boy, hanıma da çi.
Olmaz, hile var bu oyunda. Olmaz. Yine satın alma yerine attı.
Yes sir baby arkadaşlar, öldürdük teyzemi. Görev başarılı arkadaşlar. Ve son vuruşumla arkadaşlar gücüm de bitti. Arkadaşlar ne oldu? Senden bir şeyler aladım.
Ama olmaz ki, bu hile yaptın sen.
Sen nasıl yani? <laughs>
Bayağı hile yaptın sen.
Ne olmuş? Sen yere yatıyordun, sana vurdum sürekli satın alma yerine gittin. Allah Allah, sanki günah.
Ama ben gücümü almadan vurdun sen bana. Olmaz.
Sen sanki vurmuyorsun, sen sanki vurmuyorsun. Hatırladım, daha demin gücümü almadıysa gözüme bir çökmüşsün. El Fatiha, nere, ne, nereme soktuysan artık beni?
Aa, burası neresi böyle? Kaç kat var burada?
Benim, benim mekanım yalnız orada. Ve orada lazer vardı.
Hmm.
Ben kazandım ikinci turda.
Tüh ya.
İkinci turda ben kazandım arkadaşlar. Teyzem çok mutlu. Değil mi arkadaşlar? Evet abi. Evet abi. Çok mutlu abi.
Ya sen bana söylemedin ki orada lazer olduğunu. Ben girdim mi?
Bana ne? Kendi mekanım olduğunu söyledim. Bana ne? Girmeyecektim. Benim mekanım.
Ah be, insan teyzesine böyle yapar mı?
Aa benim mekana geldi gene.
Sürekli beni, sürekli beni öldürüyor.
Allah'ın keriz gene benim mekana geldi Allah. Allah'ın keriz ya Rabbim bu gene benim mekana geldi.
Seninle dövüşmeye geldim.
Gel lan adam. İşte geliyorum. Bir şey demedi. <laughs> Dağları içmedi. Neredesin? Göremiyorum seni. Göremiyorum. Kör oldum.
Hayır. İşte sıçıyorum bir şey demeden. Gençler sıçtık gençler. Sıçtık. Ya burada beni hayatta bulamaz ki teyze.
Tabii canım, bulamam değil mi?
Gel lan buraya.
Gel.
<laughs> Ne oluyor? Ben ağır çekimde uçuyorum. Beni gördün mü? Ben ağır çekimde uçuyorum. Sen bana vurma, ben ağır çekimde uçuyorum. En kötüsü bana oluyor çünkü ben ağır çekimde uçuyorum.
Gel buraya. Kaçma.
Puh, kara köpek seni. Oha! Aa, satın al göndereceğim. Satın al, satın al. Satın al. Vurdum mu lan? Vurdum, vurdum.
Sen çok oldun artık.
Gel lan buraya korkak.
Gel gel.
Korkak, Ayşegül, korkak, Ayşegül. Korkak, lahmacun, korkak, lahmacun. Aman aman. Kaç hocam. Hocam, hocam. İşte geliyorum. Bir şey demedim. Aha satın Allah.
Evet. Encaba gelmişsin.
Ben hala sana vuruyorum.
Bu hiledir işte. Haksızlık bu.
Neredesin? Neredesin? Göremiyorum, sana çok büyük vurdum. Yerin neyine mi girdin lan? Duvara yaslanmış eşeğoğlu beş kulak.
Kolaysa bul beni hadi.
<laughs> Bak.
Hayır.
Arkadaşlar siz görürseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Ben göremiyorum çünkü ben körüm, göremiyorum. Uzağa göremiyorum arkadaşlar ben. Bir anda arkamda götüme bir şapağa çakıyormuş. Arkadaşlar bu ara bir şey diyeceğim, benim gücüm bitti ha.
Benim de gücüm bitti.
Nasıl bitti?
Gücümü geri almaya çalışıyorum şu an. Bu da iki saate iksiri içemez.
Nasıl? Hı.
Gel buraya. Gel, ortaya çıktım. Kaçma. Kaçma, neredesin?
Asıl sen neredesin?
Buraya gel. Korkuyor musun yoksa?
Asıl sen neredesin lan?
Korkuyor musun benden?
Lan neredesin amına?
Neredesin?
Ortadayım.
Küfürlü konuşma lütfen.
Sen neredesin ha?
Buradayım bak, ağacın yanındayım.
Hani?
Bak. Ay hayır, olamaz.
Ayşe ben uzak.
Hayır. Tam gücüm bitti, beni görecek. Hayır.
Burada mısın? Burada.
Hayır ya. Hayır, iksiri iç çabuk.
Hayır gücüm bitti, hayır.
Of ya, neyi bekliyorsun?
Hayır hayır gücüm bitti. Nerede ya bu? Neyse şuraya saklanayım.
Şuraya saklanayım da beni hayatta bulamaz. Kör aç teyzem beni.
Muhammed Ali neredesin? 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 Muhammed Ali neredesin? Kaçma, kaçma. Ağaca mı çıktın?
Hayır.
Kayanın arkasına mı çıktın?
Hayır.
Kayanın arkasında mısın?
Hayır.
Olabilir. Sanki oradaymışsın gibi. Evet. Hayır, hayır.
<clears throat>
Çabuk iksiri iç. Çabuk. Sen iksiri içene kadar on kere tokat yiyeceğim. Osmanlı tokatı.
Gel lan buraya.
Bana Osmanlı tokatı attı resmen.
Eyvah gücüm bitecek, gücüm bitecek. Gücüm bitecek, çok az kaldı, hayır. Aşkım gücüm bitecek bu arada ha birazdan. Biliyorsun değil mi? Birazdan gücüm bitecek. Ama benim.
Onun için mi kaçıyorsun?
Ama benim gücüm bitecek. Ama benim gücüm bitecek. Ama benim gücüm bitecek.
Beni ilgilendirmez. Benim gücüm,
Ayrıca bu arada benim şu an gücüm bitik ha. Sen neden benden kaçıyorsun?
benim gücüm bittiği zaman sen bana acıyor mu?
Aha.
Hayır.
Acımıyor.
Geliyorsun beni yerden yere vuruyorsun.
<laughs> Gel lan buraya.
<laughs> Duvardan duvara fırlatıyorsun.
Zaten. <laughs>
Bütün bütün şeylerin satın alma yerlerinin içine fırlattın.
Hayır. Hadi bir daha. Hadi bir daha vur. Vurdum mu? Vurdum. Vurdum. Hadi be. Hadi be. Çok az kaldı be. Dokunursam ölecek be. Hadi be. Gücüm bitti be. Gücüm bitti. Gücüm bitti ama öldürdüm. Yes sir baby. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Arkadaşlar şimdi de görüşmeye ara verelim azıcık da birazcık e, taykonlarımızı geliştirelim. Mekanlarımızı geliştirelim. Ne dersin?
Olabilir.
Ay. Abu sittin kıldı bacık. Bunlar arkadaşlar bundan bir üst kattan bir üst kat. Tamamdır arkadaşlar. Şapkaya gerek duymuyorum. Abi ben B T C'yi çok merak ediyorum ya. B T C. Bu mu? Bu muydu ben? O kadar heyecanlan. Ulan bir çim için bu kadar para verdi. Kutuya hayatta ben bu kadar para verdim. Heh be, para makinesi sonunda.
B T C bırakıcı mı? Bitcoin bırakıyor. Oha, Bitcoin bırakıcı. Ne? Şaka yapıyorsun. on bin T L bırakıyor. Yok artık. İnanamıyorum. İnanılmaz. Parayı ben alıyorum. Bana ver. Bana, bana ver. Neyse arkadaşlar, bugün gene bitiremedim arkadaşlar bu oyunu. Bugünlük arkadaşlar video bu kadar. Yarın arkadaşlar bunun devamını getireceğim ve arkadaşlar yapabilirsem arkadaşlar bu yarınki videoda arkadaşlar bitirmeye çalışacağım. Seviyorum. I love you. Bye bye.